Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a, El Pesico'nun bu haftaki evimizdeki son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Patatescan.
Merhabalar.
Nasılsın Patatescan?
Çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, bizdeyiz. Kameralar kapanmaya hazır mı?
Ben kameraları son 15 ay boşaltmıyorum.
Daha cuma gençler de o kameranın lafını ederken adamın interneti çöktü la. Puan durumunu görüyorsunuz. Puan durumumuz güncel değil ama lider miyiz? Lideriz. Ve liderliğimizi de korumayı düşünüyoruz. Bu hafta boom dedik. Takımımız geldi. Gençler bakacağız.
Benim takımıma da bak, benim takımıma.
Başta da görmüş olduğunuz gibi bugün tarihi bir şey var. Düello var. Kaybeden 101 Ronaldo'yu siliyor. Kolay kolay bir daha oyuna asla gelmeyecek. 101 Ronaldo'yu siliyor. Emrecan'ın kanında da manyak bir düello olacak. Onu da ilerleyen günlerde izlersiniz. Pusuda olun. Emrecan takımına bakalım. Son Ronaldo, Salah, Messi, Kaka, Kimmich 102. Alphonso Davies 101. Oha, o da çıkartmış.
Arkadaşlar Erik Ten Hag satılmıyor bende. Niye?
Ten Hag paketlerden gitti kardeşim. Zamanında alacaktın.
Gitmedi abicim. 4 gün daha var. Yalan atma.
Zamanında alamadık diyorsun he. Zamanında alamadık diyorsun.
Askerdeydim. Sen işte askerde olduğum için bana söylemedin.
<laughs> Gençler görmüş olduğunuz gibi bizim takımımızda bu şekilde Çeh, Maldini, Vieira, Davies, Ferdi falan. Musiala'yı deneyeceğim orta sahada 101. Haydi bakalım M, C. Ve gençler, kralların mekanı, şampiyonların mekanı, liderlerin mekanı Şaplak Yuvamızdayız.
Sen en son şampiyon olduğunda dolar 5'miş abi, haberin olsun.
2024 bizim yılımız olacak gençler. Önce 3 milyon olduk. Sonra da 100.
Hayırlı olsun.
yılda kupamızı kazanacağız. Kardeşim.
Ver şunu. Heh.
3 milyona ve bu 101 Ronaldo'ya özel kaç like bekliyoruz? Konyalı Musiala.
Bu videoyu arkadaşlar 4 milyonu göreceğimizi düşünmediğimizden dolayı bu özel güne özel en az 50.000 like bekliyoruz.
Davies. Gençler 50 bin like'ı yardırın, tatildesiniz, başarabilirsiniz.
Ümit abi nice 4 milyonlara.
Sağ olasın kardeşim ve yorumlarda herkes Şaplaksi taraftarı 3 milyon oldu yazsın.
Ver Davies. Alphonso Davies. Onlar hep şaplak taraftar değil.
Davies hemen vereceksin topu.
Eskisi hepsi Cavit abilerden kalmalar da var.
Tamam.
Hiç yalan atma.
Tamam, onlar da Şaplaksi taraftarı.
Yani neden şaplaksın varlığından haberi bile yok onların.
Kardeşim tüm Türkiye Şaplaksi taraftarı.
Tabi canım, tabi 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 tabi.
85 milyonu siz, 300 kişi canlı yayında gördük sizi şampiyonluk yayınında.
Tabi canım tabi. O. Aa gördük. Abi canlı yayın sonunu kim izler ya?
Selamun aleyküm. Sakın şut çekme.
YouTube cahili misin Ümit abi?
Hocam sakın kırmızı verme. Çok büyük maç.
Ümit abi YouTube cahili misin? Ümit abi YouTube cahili misin?
Evet. Evet, YouTube cahiliyim.
Sen böyle ne oldu?
Cahiliyim.
Sen böyle değildin.
Gençler sakın kırmızı vermesin ama. Bak artık sus. İşin içinde 101 Ronaldo var. Artık maça odaklanıyoruz. Hadi beyler. Beni yine oyuna getirmeye çalıştı gençler. Sen buradan hayatına gol mü attın? Bak barajda zıplatmıyorum. <gasps>
Ya benle bir uğraşmayı bırak artık ya. Ya şu oyunda benle bir uğraşmayı bırakın artık ya.
Ya bak düelloda 48 yılda bir plase frikik golü attı, o da düelloya denk geldi.
Abi canım 48 yılda bir ben istersem her zaman atarım. Abim.
Gençler 104 Messi acımıyor.
Canım abim. Canım abim.
104 Messi golünü atıyor. 35 metre friki yedik mi kafamıza? Hadi beyler.
<laughs> Ver lan.
O zaman her maç olduğu gibi bu maçta comeback başlasın.
Ver lan Cancelo. Cancelo'dan hiç memnun değilim ya.
Zaten gençler o bizim artık gizli challenge'ımız oldu. Her maç gol yiyip çevirip kazanıyoruz.
Ne abim? Öyle mi?
Evet abim, daha geçen maç oldu. Bu son.
Öyle mi? Öyle mi?
Son. Son bombayı patlatacağım diyor. Bombalar patladı. Emrecan emziğini aldı. Kameralar kapandı. Musiala. Musiala. Musiala bıraktı şimdi Son. O da verdi pasını Messi. O da verdi Ronaldo. Ronaldo. Sildirmez lan bu kendini. 777 Ronaldo. Ankaralı 777 Ronaldo atıyor gençler. Ümidi the Bubble Man. The best in the world oğlum. Boom. Bak ağlayamayacağım bir gol kardeşim, gördün mü?
Görmedim.
Beleş de deme.
Görmedim. Bir daha at da bakalım kanıtla.
Pas. Pas.
Aynısını atabileceğini bir daha at da kanıtla bize.
Pas. Çalım. Ve füze.
Aynısını bir daha at da bir de kanıtla hadi kendini.
Gençler 3 pas. Nesta'ya Maldini'ye çalım.
Bak bir daha Nesta deme abi.
Ve füze gol. Şimdi top aldık, Ruben Dias. Verdi pasını. Vieira, Son, Ronaldo. Gençler siz bu videoyu izlerken birazdan yeni Legend'lar gelecek.
Ver lan. Ver lan. Davies.
Bakalım Beckham gelecek mi? Gelirse hemen çıkartacağım. Adam o.
5 saniyem var. 5, 4, 3.
Musiala, Messi. O da bıraktı. Geçmedi.
Eyvallah abim.
Salahito geçmedi. Hemen ver abim, hemen ver.
Gel al, alabiliyorsan alsana.
Aferin sana.
Al bakayım, aldın şu an.
Sonuna çalım yok sana. Ferdi, Ronaldo, Salahito. Şimdi gördüm Salahito'yu. Salahito, Salahito, Salahito!
Ben artık karşıyım bu gollere. Ben bu gollere karşıyım.
Muhammed Salahito! Muhammed Salahito! Ümit is the Bubble Man, the best in the world oğlum. Boom. Gol sevincine bak, gol sevincine. Bım bım. Çıkba. Gençler, Emrecan'ın 35 metre plase golüne karşılık 35 metre plase gol kardeşim.
Çok mu mutlusun?
Çok mutluyum. Ronaldo'm gidecek. O çünkü tek şaplak efsanesi. Senin gibi kötü takımda oynayamaz. Gençler şuna bakar mısınız? Uş! Şu iki. Kardeşim daha cuma günkü videomda sadece Legend'la bu plasecilerle oynamayıp sana 6 attım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benden ne istiyorsun?
Ya 5 saniyen bak ver. Aferin abim.
Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Haydi beyler kapatın beyler.
Ver abim Salah. Salah. Faul.
Salahito'dan aldık. Hiçbir şey yok, ağlamayın bebeler. Musiala son. Son da bıraktı şimdi. Bak hemen ver.
Kimmiş? Deşti orayı.
Hemen ver.
Messi. Salah'ı gördük. Salah, sonu görmüşüz. Son. Ya.
Hop.
Ver abim.
Hop. Abi sen de yine.
Ver abim.
Ya.
Kimmi? Verdi Mes. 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 Ronaldo'ya verdik. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo verdi Griezmann'a. Griezmann.
Allah'tan salak çıkmış.
Griezmann.
Beyler 77'de bu gol yenmez ya.
Hadi başka yerde oynayın abi. Daha bekle abim. Daha 87'de de bir tane yiyeceksin sen daha. Bekle. Bekle. Bekle.
Ronaldo maçında böyle bir şey olabilir mi ya?
Ronaldo maçında Ronaldo şov yapar abim. Hadi eyvallah. Al sen Ronaldo'yla nasıl gol atılır? Vol 5. Ronaldo.
Kalenin içine girdi, gol 5 diyor.
Ağlama lan kalenin içinde sen öyle gir sana 5 milyar.
Hadi beyler. Davis. Güzel. Pasımızı verdik. Konyalı Musiala. Bıraktı şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo da pasını verdi Messi. Messi'den son. Uf!
Topa. Vallahi topa.
Free atıyoruz ve gidiyoruz.
Vallahi topa.
Free kick golümüzü atıyoruz ve gidiyoruz. Dakika 90.
Sen buradan gol mü attın?
Messi gel abim.
Senin hayatında buradan golün var mı la? Hayatında buradan golün var mı?
İzle o zaman. Biraz çok doldurdum.
Ya Griezmann, ananı Griezmann.
Aa!
Ananı Griezmann, ananı.
Messi! Messi!
Ya ne Messi'si?
Messi!
Ne Messi'si?
Ne Griezmann'ı lan? Hani?
Al.
Kaleci tutamıyor.
Ne Messi'si? Ne Messi'si? Griezmann kafasından aşırtıyor. Ne Messi'si?
Hani bakalım.
Kör müsün abi ya?
Gençler Messi vuruyor.
Al.
Ne bileyim ikinize birden çarpıyor. İki tane malına çarpıyor işte senin.
Ya oyuncu diken attığımız.
Ve gençler 3-2 dakikalar 89.
Ben Griezmann'ı silmek istiyorum Ronaldo'ya.
Aman. Oh! Oh! Ya senin ben var ya.
Herkes susacak.
Hayatı beleş.
Herkes susacak. Sen beleş atarsan Allah karşılığını böyle verir.
Böyle bir beleş var mı ya? Benimki nasıl beleş?
Cristiano dos Santos Ronaldo. İşte bu bebeğim. Ter Stegen uzaklardan alkışlıyor.
Şeyh daha ne yapsın?
Ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın.
Şuna bak ya. Beleşe bak ya.
Ağlama. Ümidi ağlama.
1, 2, daha biz ne kadar tutalım?
Ümidi ağlama. Arkadaşlar herkes yoruma Ümidi abim ağlama yazsın abim.
Lan kes.
Abim ağlama yazsın abim.
Sileceksin. Ah! Hocam bir dur. Lan faul vermiş hocam. Saç bir de kırmızı ver de bari uzatmalarda öttürelim.
Ya Ronaldo'ya kırmızı verecek yürek yok.
Hocam ben gole gidiyorum. Kick-off'a gidiyorum ya.
Ve gençler başlıyoruz, haydi bakalım. Oyuna Emrecan'ın en sevdiği futbolcu girdi. En saygı duyduğu Michael.
Kim?
Düştü orada. Lütfen saygılı ol oyuncularıma. Şimdi Messi'yi gördüm, bomboş alan.
Adam benden 15 yaş küçük, nasıl koşuyor ya?
Şimdi Costa Curta derken selamünaleyküm.
Al sana dünyanın en güzel golü. Ya sen çok kötüsün ya. Çık git şuradan ya. Şuradan çık git artık ya. Ya videolara mükemmel goller atıyorum. Seyir zevki veriyorum bildiğin ya.
Allah'ını seversen bunun neresi mükemmel.
Ya sen git taraftarlarına sor. Kıskanmasınlar sonra.
Bakalım şu
Abim böyle gol atamıyor benim Ümit. Abim böyle gol atamıyor diyorlar bana sonra.
kalenin içine girdin ya. Şuna bak.
Tabi canım tabi. Tabi canım tabi. Sil lan Ronaldo'nu.
Hele 3. golün.
Sil lan Ronaldo'nu.
Görüşeceğiz.
Gel.
Daha yeni başladık, bir dur.
Iniesta.
Ver lan şu topu. Costa Curta. Bıraktı şimdi gençler Mo Salah. Messi. Michael Owen. Çekti topu Owen hocam.
Allah aşkına parktan toplamış Michael Owen'u.
Belo. Son. Son döndü. Aa, bu ne şiddet ya. Bu nasıl bir oyun tarzıdır baba ya.
Tam burası yakın atamaz. <clears throat>
Messi'yi çıkarttın mı lan?
Evet.
Son mu? Aa, Messi duruyor, güzel. Messi.
Oyuncu dikmeyeceğim artık. Bu kaleci tutsun.
Messi!
Ter Stegen. Oyuncu diksem atardın sonra Messi diye sevinirdin Griezmann attığı gibi değil mi?
Nasıl ya? Costa Curta. Şimdi Salahito'ya gelmedi.
Hakan.
Hemen ver abim.
Hakan.
Haydi Michael. İndir oğlum. Bellingham. Verdik pasımızı şimdi Erling Haaland. O da bıraktı. Santos'u topu istedi. Santos'u topu aldı. Santos'lu içeri girdi ve gol!
Attığın gole bir bak ya. Attığın gole bir bak ya.
Atmadan seviniyoruz. Atmadan gol sevinci veriyorum.
Attığın gole.
Bak oğlum basma.
Lan seyir zevki olmayan golleri senin taraftarın diyor bana.
Ya basma Emrecan. Basma benim videolarımda ya.
İzlettirme abi. Bas diyorlar bana. Bas diyorlar ama seninkiler.
Hayır benim videom... Bak oğlum böyle salak salak konuşup beni sinir etme ha. Basmayacaksın. Mal mıdır nedir ya?
Bahane bulma, bahane bulma. Hiç bahane.
Basmayacaksın oğlum, hayır basmayacaksın.
Bahane bulma, bahane bulma, bahane.
Bak basmayacaksın.
Tamam bahane bulma. Senin o sinirinle şu an bu golün alakası yok. Hiç bahane bulamazsın şu an. Gel.
Nuba bak ya.
Gel. Öndeyiz arkadaşlar.
Pirlo bıraktı şimdi Neymar. Neymar Owen kaçtı. Owen Reis kaçtı. Hocam adam öldü hocam.
Owen'la senin hayatında.
Topu aldık. Pasımızı verdik. At sonu son. Nasıl la?
Chiesa. Hakan.
Hemen ver abim.
Ya. Gel abi alabiliyorsun ha.
Davis ye onu. Davis yedi. Bırakıyoruz şimdi gençler. Son Heung-min. Son yoruldu. Döndük geriye şimdi Bellingham. O da verdi pasını Pirlo. Pirlo bıraktı Haaland. Ver kaç dedik Michael Owen. O da bıraktı şimdi Erling'e. Erling topu çekti. Hocam faulla. Aha ver oğlum.
Allah çarpsın dikmedi. Allah çarpsın.
İşte bu.
Ağlamayacaksın sen.
Annem ölsün ki yarım saat dikmedi.
Ağlamayacaksın sen.
Hayatla yürü git attığın, ya attığın gollere bak bir ya.
Ağlama.
Bak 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 bak.
Ağlama lan, şurada işte artistik yaparsan öyle çarpılırsın.
Tamam benim ekran bak benim umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Zaten ağlıyordun.
Asıl sen benim umurumda mısın lan?
Al hadi ağlıyordun, hediyem olsun ağlıyordun ya.
Lan kes. Michael Owen.
Ağlıyordun ya daha demin.
Owen bıraktı Şenes'e son. Aradan bir daha oynadık. Şimdi oğlum Owen'a lan tekrarla. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi altın gole geçiyoruz. 5-5 bitti maçımız. Golü atan kazanır. İki tarafta penaltı istemedi. Hocam.
Ben de.
Salah'ı ver abim hemen.
Kaka. Gel abim gel.
Abim ver hemen. En sevmediğin golü pat.
Gel
La hakem bu kaka ayısı koşamıyorsa biz ne yapalım ya?
böyle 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 top alamazsın abim. Böyle topu alamazsın. Böyle bir hareket yok.
Öyle bir şey yok ya.
Böyle bir hareket futbolda yok.
Hadi oğlum bizde o. Vieira bomboş alan. Ronaldo geliyor. Ronaldo! Hadi be. Ferdi çok güzel indirdi. Messi bıraktı. Musiala. Son Heung-min. Hay adam!
Beleş sayılmaz.
Hadi!
Sayılmaz beleş zaten.
Ya bu kaçıncı direkt bugün ya? Son ya.
Ya.
Musiala al abim onu. Ver son abine. Son abisi dön abim. Sen de ver şimdi. Musiala ve gol. Ah! İşte bu! Yeter lan sana beleş direkler.
Kaleci mal kaleci.
Yeter lan sana beleş direkler. Rümidisi Babo Man, Süpersin oldu oğlum. Gençler Ronaldo maçında yine bütün şanssızlıklar üzerimizdeydi. 3 tane direğimiz var. Olmadı mı olmuyor. Defans en kötü gününde oynadı. Saçma sapan 5 gol yedik fırtına bebelerinden. Ama 5-5'in devamında altın gole gidiyor. Bakın burada da direkt. Messi kalenin dibinden direğe vurdu ama Salah tamamladı. Ve maçımız bitiyor. Son düdük çalıyor.
Kamerayı video maç bittiği için kapatıyorum yani şu an.
<clears throat> Kamerayı kapatma bebe. İyi oynadığın bir günde kapatma bence.
Ben sizin gıcık kapmanızı istiyorum bana. Kurulun bana sövün hepinizin.
Biz sana gıcık yapmıyoruz ki, biz sana dalga geçiyoruz.
Ben de size geçiyorum böyle işte.
<laughs> Ve gençler Ronaldo'yu korumayı başarıyoruz. Takım çok kötü bir günümüzdeydik dedi. Ve görmüş olduğunuz gibi 6-1 puan aldık. Ona üzülüyoruz ama Emrecan sil bakalım Ronaldo'yu, izliyoruz. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi <clears throat> sesim gitti la.
Sildim.
Emrecan patatesi 101 Ronaldo'sunu siliyor ve Ronaldo düellasında çok şanssızlıklara rağmen 20 tane direğe rağmen beleş goller yememize rağmen altın golde fişlerini çektik bebelerin. Lan 4 tane direk vurulur mu ya böyle bir maçta? Kardeşim
Hı.
elveda. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.